Selam arkadaşlar. Bugün iki yüz kupa Edgar'ı üç yüz kupa yapmaya çalışıyoruz ve bunu sadece tik, tik yani çift hesaplaşmayla oynuyoruz. Haritamız da bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. Ve bunu abimle yapmaya çalışıyorum. Bence Edgar şey bu haritada güzel gitmiyor ya. Seçenler var da. Abim de burada Shelly seçmiş. Ee, abi ben yükleri alayım. Abim de etrafı gözetlesin. Zaten adamları üç atıyor. Şöyle mükemmel bir şekilde kestik arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir kere daha şöyle de bir atlayalım. Bunu da kestik arkadaşlar. Dislike'ımızı da yapıştıralım. He, abim de üzgün işareti atıyor. Şimdi abim bensiz bitirmesin. Bak. Oha. Adam kendini yüke ver, şeye verdi. Gaza. Nerede bunlar? Burada mı? Değildir. Abim birini daha öldürdü. E, abim burada nasıl öldürüyor? Heh, bitti. Şuna bak abim. Onlar kesin alana gitmeye çalışmıştır ha. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Hmm. Bu kez Daryl sıkıntı. Fang sıkıntı. Bakalım. Ortada kim var? Ha, şurada Ömer geliyor. Selamun aleyküm. Oo, abim iyi kesti. Selamun aleyküm. Gelsin onu pişiririm ben. <laughs> İyi korkutuyorum ama.
Uy. Oha. Vur abim, gebertirsin sen herkesi. Çok iyi. Bel birinci miyiz ya? Nasıl ölürüz ya? Şaka gibi. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni sezon geldi. Ee, nasıl yorumlara yazın. Abim keşke ortaya gitse. Kasmaya başladı sanki. Az bir şey kasmaya başladı. Abi sen ortaya git, ben yükleri alayım. Tamam ben anladım. Aa, abim Rosa'yı öldürmüş. Selamın aleyküm. Hayır, hayır. Ölme ya. Hayır ya. Böyle beleşçiler işte ya. Şaka gibi. Böyle de çok yavaş kupa kasılıyor ama yapacak bir şey yok. Hmm, e, bu elde Leon tek sıkıntı bana göre. Abim ortaya gitmesini söylüyorum da yanımdan ayrılmıyor. Hmm. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Bak aha. Tuzağımıza biri düşecek mi? Düşmedi. Düşseydi iyi olurdu da. Oo, abim öldürüyor. Canım sıkıldı. Şöyle bir atlasak. Uhu. Ultisini de boşa attırdık. Ve dislike'ımızı yapıştıralım. Arkadaşlar da şuradaki Griff var ya, o. Kostümünün adı Dedektif Griff herhalde. Hatırladığım kadarıyla. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oo, çıldır. Huhu.
Hadi bakalım. Bu da Suri Boom var orada. Ne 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 ne. Sen biliyorum ben. Ben şöyle bir geçeyim. Zaten abim ortada. O bas abi ultiye. Çok iyi. Bir canı kaldı ya. Şaka gibi. Tek attı. Aa, yazık. O o. Bittik biz. Vur ultiyi. Hadi abi başarırsın. Bak. Leon biraz çakallık yapıyor ha. Harbi diyorum bak. Uy. Oo, çıldır Leon. Havada kazandık be. Ama abim de iyi iş gördü. Tekrar oynayacak mısın abim? Çok iyi. Evet. Arkadaşlar bundan sonra hangi challenge yapayım onu bana söyleyin. Yani e, yorumlarınıza kalp de atacağım. O Maisie var şurada. Maisie, Maisie.
Kadir demiş. Kadir öldü.
Bak bak bak. Sıkıştırdılar ya beni. Ben intikamımı alacağım. Böyle ben birinci olacağım. Hop. Arkadaşlar ben birini öldürüyorum. Bir iki kişi alıyorum. Sonra da geberiyorum. Hadi pat pat. Hadi o, o takım ölsün var ya. Ya. O takım ölseydi geriye bir şey kalmayacaktı. Çak buraya rayı dizmiş. O. Hayır vur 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 vur. Yok hayır. Hayır hayır hayır. Oo çıldır. Na, ben niye ölüyorum? Böyle bir şey olamaz ya.
Abi sen gebertirsin. Herkesi tekliyorsun zaten. Bitti. Çok iyiydi. Yine abim aldı bu maçı. Arkadaşlar üç yüz kupaya kadar bir tek hesaplaşma oynarım belki ya. Yani çift hesaplaşma. Hiç çıkmadan hep tekrar oyna diyerek. Abim oyun hep oynarsa ben de oynarım. Crow bot yazmış bir de. Abim güzel aldı. Selamın aleyküm. Ya nasıl kaçıyorsun? Kaçmasaydı var ya. Bak. Şu Otis var ya çok gıcık. Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Hop. Ya. Vur ulti, vur adamsın. Hmm. O sekiz yüklü Lumi var. Vur vur vur. Ben daha bir şey yapamam buradan. Hehehe. Hadi ya nasıl son anda ya. Bir şey olmaz, tamam bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar abim de yan odada oynuyor. Ama o video çekmiyor, ben çekiyorum. O da ee, adı neydi? Shelly'yi yüz kupa kasma videosu çekseydi güzel olurdu. Ama o video çekmeyi sevmiyor. Arkadaşlar bunlar ağırlığa benzemiyor mu? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Allah Allah. Sen o yükü al ve ben bitiririm. Şunu da kıralım. İşimize engel olmasın. Canım dolsun hele. Uhu.
Çıldır. Oha. Ya hayır. Yedi yük mü? Ben bunu nasıl öldüreyim? Öldürsem boğuyu öldürürüm de. Ben bir ortaya gireyim. Şöyle şunu alayım. Tamam, ben sekiz yük oldum. Na çizdi. Çok güzel bir birincilik arkadaşlar. Dörde bir oynamışım. Ama o boyu öldürmezse öldüremezseydim ya. Destansı bana bir şey çıkmaz ki. Bana bir şey çıkmaz. Ben yüzde yüz eminim. Ee, buradan iki yüz altın gelmiş. Buradan da yedi yüz elli. Güçlen bakalım. Ee, tamam güçlendiremiyorum. Şuradan da bin altın. Kaç altınım oldu? iki bin beş yüz. Güzel. Şunu seviye yapalım bakalım. Hmm. Ben neyi güçlendirecektim? He, Spike'ı. Tamam, çok iyi. sekiz seviye yaptık. Aa, dur, aksesuarını almayı unuttum. Çok güzel. Oynayalım. Bar Ay! Spike'ı seçtim. Nasıl? Tamam. Bu elde böyle olsun. Arkadaşlar bu arada bu eli ben saymayacağım. Videoya koyarım ama saymam ben böyle. Bak o da üzgün surat atıyor. Yanlışlıkla seçtiğimi anladı herhalde. Al. Hmm. Kime dalacağım bilmiyorum ki. O abim takıma dalıyor.
Ne? Abim ne yaptı be? Abim iyi saklandı. Tek attı. <laughs> Bir yüküz ya. Abim ama bu eli çok iyi bir şekilde birinci olabilir. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Şöyle vuralım. Abim ölme. Hayır. Hayır ölme. Hayır ölme. Çok iyi kaçtı. Vallahi çok iyi kaçtı. on dört bin canı var. Buradan yenilmesinin imki on dokuz yükü var. Buradan yenilmesi imkansız oğlu imkansız. Burada ben maçı bitiririm. Bu arada ben yanlışlıkla seçtim bunu. Tamam, hemen açalım. Edgar'ımızı seçelim, hazır atalım.
Lame.
Dur. Az hazır atalım.
I could do this if I wanted to.
Ne, niye bu kadar uzun sürüyor ya? Arkadaşlar bu arada ben Edgar sevmediğim için sekiz seviye yaptım. Kardeşim de on bir seviye. Yani haberiniz olsun. Ya bana ne ben? Oo, böyle ortaya girilmez.
I could do this if I wanted to.
Hmm. Bulla Shelly takım olmuş. Nar altı yük olduk. Benim haberim yok.
So unfair.
Çok güzel bir şekilde aldı abim.
Tamam ya, bu el birinciyiz. Net de diyemem.
I could do this if I wanted to.
Hehehe. Şu an şuradaki biri var ya, ulti kasıyor da. Benim canım az da ultim yok ya. Kendimi niye gösterdim ki ben? Ne derdim vardı? Ya şu ikisi var ya. Arkadaşlar ben bunları çıldırtacağım da. Kimi çıldırtayım? Şöyle alalım, şöyle alalım. Tamam, çok iyi. Bir takım aldık arkadaşlar. O abim de tek attı. Oho. Ne? Tamam. Ya bir gitsin şu berri de var ya. Kendini bir şey sanıyor. Bitti. <laughs> Abim bir de oyun oynuyor. Çok güzel bir şekilde birinci olduk. iki saat oyuna girmiyor ya. Şuna bak. Videom bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum çünkü kupam düşük. Oo. Çok güzel bir şekilde aldık bunu. Ben birinciyiz ya, net yani. Lan? Ne yaptım be? Yanlışlıkla bastım.
So awesome.
Yok arkadaşlar. Ne yaptı bu? Ben buna bir attım var ya, ne yapacağım? Kendi bilir.
C E O of Brawl Stars.
Ya bu ne?
Alone.
Güçlendirse var ya ikimizi de alacak ha şaka maka. Tamam bitti. Ya bana bırak ya. Tam gidiyorum. Abim arkamda durdu. Güzel, on dört kupa. Arkadaşlar son elimiz. Bu el birinci olursak son elimiz arkadaşlar.
This is so lame.
Bakalım bu el. Oo. Sıkıntı karakterler var. Ya nasıl? Şuna bak ya. Abim de niye çıkıyorsa.
This is so lame.
Dur yazayım son iki el diye. Son iki el kaldı.
I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Ne yazdı? Hiçbir şey.
Let's go!
İki el üst üste birinci veya ikinci olursak video bitiyor. Hmm. Arkadaşlar bence tek hesaplaşma daha kısa sürüyor ya. Ama tek hesaplaşmada öldüğünde doğmuyor ya tekrar. O yüzden uzun sürüyor. Yani kısa sürüyor.
I could do this if I wanted to.
Hangi oyuncu var orada?
Get away from me!
Ya sen bana mı geleceksin? Gel. Gel, korkak mısın sen?
Leave me alone!
Bak bak. Gel. Uhu, güzel de.
Abim yan odada ya, şu an abimin yanına gitsem desem şu Edgar beni darlıyor. Abim bu Edgar'ı ne yapar? Yanına gider ultiyle bir basar diyeceğim de öldü. Niye her şey lafımın üstüne oluyor? Bak kaç ulti attı. Ya nasıl bir şey olur bu? Şuna bak ya, son iki el var ya.
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Hadi hazır at hadi.
This is so lame. This is so lame.
Arkadaşlar bu arada biliyorum hesabım çok kötü. Yani oyuna para yatırmadıktan sonra hesaplar böyle oluyor. O abim iki bir takım aldı abim. Ama canı az kalmış.
This is so lame.
beş yük olduk. Daha dört takım var. Çok iyi. Bakalım arayalım. İnsan arayalım. İnsan diyorum, takım arayalım. Şurada altı yüklü bir takım var. Onları atlayacağım bu arada.
Get away from me!
Uhu, çok güzel bir birincilikti arkadaşlar.
C E O of Brawl Stars.
doksan beş son el. Hadi son el hadi. Abi niye ikide bir çıkıyor ya?
I could do this if I wanted to.
Bul mu? Tamam. Bul da olur. Yani vuruşu güzel ama ultisi fazla iyi değil. Aksesuarı da yok. yedi seviye bul.
I could do this if I wanted to.
Abimde baz var da seçmiyor. Bazı, hem bazla güzel oynayamıyor hem de sevmiyor. Oo. Bunlar beni alabilir mi ki?
Get away from me!
Some drama, please.
Hadi bakalım.
C E O of Brawl Stars.
Oo.
Get away from me!
He, siz beni mi yeneceksiniz? Bu da canlı doldurmuyor ki, tek atarım. İşte bunlar da böyle. Yok evet. dokuz yüklü Pearl var ya. Her bir vuruşu bin.
Alone.
Kaçmak için kullandım bu arada. Burada biri var demiyorum. Dönelim bakalım. Ne oldu yani şimdi? Hı. Oha. Kite bak, on bir yük olmuş. Ya ben de on bir yüküm. Vur abi, vur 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 vur. Abi sen vursun abi. Abim sen yaparsın. Abi ölme bari, ölme ya. Ölmeseydim ben bunu gebertirdim. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Gördüğünüz gibi üç yüz kupaya ulaştık.
This is so lame.
Evet. Bir dahaki videom için ne, ne yapmam gerektiğini söylersiniz. Herkese görüşmek üzere.